Evet arkadaşlar, bugün sizlerle 7. sınıf konular içerisinde yer alan konulardan rasyonel sayılarda çarpma bölme işlemi ile ilgili kendi yazmış olduğum açık uçlu soruların çözümünü yapacağız. Hadi başlayalım. Birinci sorumuz, yukarıda verilen şemaya göre A yerine yazılacak sayı kaçtır demişiz. Şimdi burada arkadaşlar bu da bölme işlemi, bu da bölme işlemi. Her ikisi de bölme işlemi, bulduğumuz sonuçları toplamamız isteniyor. Bölmeyi nasıl yapıyorduk? Birinci sayı aynen yazılıyordu. İkinci sayıyı ters çevirip çarpma işlemi yapıyorduk. Ters çevirirsem ne olur? 6 bölü 12 olur. Buradan 12'ler sadeleşir arkadaşlar. 6'yı 6'ya bölerim 1. 42'yi 6'ya bölerim 7. Şurada birinci kutucuğumuz 1 bölü 7'dir. İkinci kutucuğumuzu da yapalım. 4 bölü 15. Bölme dediği için ters çevirip çarpıyorum. 5 bölü 36. Şimdi burada 5 ile 15'i sadeleştirirsem 3. 4 ile 36'yı sadeleştirirsem arkadaşlar 9 kalır. 3 kere 9 27. İkinci kutucuğum da 1 bölü 27. 1 bölü 7 ile 1 bölü 27'yi toplamam isteniyor. Paydalarını eşitlerim. Bunu 27 ile çarparım. Bunu 7 ile çarparım. 27 kere 1 27. 7 kere 7 49. Elde var 4. 7 kere 2 14. 4 tane ne yapar? 18 yapar. 7 kere 7 49. Elde var 4. 2 kere 7 14. 10, 189. Birincisi 27 bölü 189. İkincisi 7 bölü 189. 27 ile arkadaşlar 7'yi toplarsam ne yapar? 34 bölü 189 gibi bir sayı yapar. Evet. İkinci sorumuz. Yukarıda verilen eşitliklere göre A bölü B işleminin sonucu kaçtır demişiz. Şimdi burada arkadaşlar bir sayıyı eksi 1 ile çarpınca eksi 2 bölü 5 yapmış. Bu sayım nedir arkadaşlar? 2 bölü 5'tir. Yani artı 2 bölü 5'tir. Burada da bir sayıyla eksi 2 bölü 3'ü çarpınca 1 elde etmişim. Demek ki burası da neymiş? Eksi 3 bölü 2'ymiş. Bize ne diyor? A bölü B, yani 2 bölü 5 bölü eksi 3 bölü 2. Birinci sayı aynen yazılır. İkinci sayıyı ters çevirip çarpıyorum. Ters çevirirken işareti değişmez arkadaşlar. 2 kere 2 4, eksi 4, 3 kere 5 15 yapar. Cevabımız eksi 4 bölü 15 yapar. Evet. Üçüncü sorumuz, yukarıda verilen işlemin sonucu kaçtır demişiz. Burada önce tam sayılı kesirleri bileşik kesire çevirin arkadaşlar. 3 kere 4 12, bir daha ne yapar? 13 bölü 4 yapar.
Burada önce bölme işlemi yapılır. İşlem önceliğine göre çarpma bölme diye sıralanır. Ama önce bölme veriliyorsa önce bölme yapılır. 4 bölü 1 çarpı burada da arkadaşlar 13 kere 1 13 bir daha ne yapar? 14 bölü 13 yapar. Şimdi burada arkadaşlar 13 ile 13 sadeleşir. 4 ile 4 sadeleşir. Buradan eksi ile 14'ü çarparsam eksi 14 yapar. Bölü 1 yapar. Bu da nedir arkadaşlar? Eksi 14 yapar. Evet, bir daha kontrol edelim. 3 kere 4 12, bir daha 13 bölü 4. Bunu ters çevirirsem 4 bölü 1. 1 kere 13 13, bir daha 14 bölü 13. 13'ler sadeleşir. 4'ler sadeleşir. Eksi 14 bölü 1 kalır diyoruz. Evet, dördüncü sorumuz. Yukarıda verilen işlemin sonucu kaçtır demişiz. Şimdi burada arkadaşlar işlemin hangi sırada olduğu önemli. Burada mesela artı bu çizginin hizasında ya. Burada 4 bölü 5'i 8 bölü 1'e bölmemiz isteniyor. Burada da arkadaşlar 3'ü yani 3 bölü 1'i 3 bölü 1'i 5 bölü 2'ye bölmemiz isteniyor. Birinci sayı aynen durur. Bakın 4 bölü 5 aynen durur. İkincisi ters çevrilip çarpılır. Burada da birinci sayı 3 bölü 1, 3 bölü 1 aynen durur. 2 bölü 5 ters çevrilip çarpılır. Burada 4 ile 8'i sadeleştirsem ne kalır arkadaşlar? 2 kalır. Yani 1 bölü 10. 1 bölü 10 artı 2 kere 3 6 bölü 5 yapar. Bunu da 2 ile çarparsam 2 kere 6 12, bir de burada var. Ne yapar? 13 bölü 10 yapar. İsterseniz bunu 1,3 şeklinde de yazabilirsiniz. Evet, 5. sorumuz. Yukarıda verilen şekillerin kenar sayıları ile içlerinde yazan sayılar arasında bir ilişki kurularak rasyonel sayı oluşturulmaktadır. Buna göre işlemine karşılık gelen rasyonel sayı kaçtır demişiz. Şimdi burada arkadaşlar bakın bu bir kare, yani 4 kenarı var. 4 bölü 3 demişiz. Yani kenar sayısı bölü içindeki sayı. Mesela bunun kenar sayısı 3. Bakın 3 bölü 5 demişiz. Bunun kenar sayısı 6. 6 bölü 3. 6 bölü 3 ne yapar? 2 yapar. Mantık şu. Kenar sayısı bölü içindeki sayı. Kenar sayısı bunun kaç? 5. İçindeki sayı kaç? Eksi 3. Çarpı kenar sayısı kaç? 3. İçindeki sayı kaç? 4. Buradan 3'ler sadeleşir. Yukarıda 5 kalır. Aşağıda 4 kalır. Bir de burada eksimiz olduğu için eksi 5 bölü 4 deriz. Evet. Altıncı sorumuz aşağıda verilen işlemin sonucu kaçtır demişiz. Burada önce pratik çıkarma yapalım. 10 kere 1 11 çıkarsa 9 bölü 10. 11 kere çarptım 1 çıkarsa 10 bölü 11. Burası artı olsaydı toplayacaktım. Bir tane 12 12 1 çıkarsa 11 bölü 12.
Bir tane 13, 13 1 çıkarsa 12 bölü 13 yapar. 12'ler gider, 11'ler gider, 10'lar gider. Yukarıda 9 kalır, aşağıda da yani payda kısmında da 13 kalır. Eğer hepsi giderse 1 kalır arkadaşlar. Bazı öğrencilerimiz hepsi gidince 0 kalıyor diyor. O şekilde yapmayın. Hepsi giderse sadeleşmenin sonucunda 1 kalır diyoruz. 7. sorumuz. Yukarıda verilen çarpma işlemi tablosuna göre A artı B artı C işleminin sonucu kaçtır demişiz. Şimdi arkadaşlar A bu ikisinin çarpımı. Şimdi yani eksi 1 bölü 2 ile 2 bölü 3'ü çarp diyor bize. 2'ler giderse ne olur? A eksi 1 bölü 3 yapar. Artı B 1 bölü 2, 1 bölü 3 ile 2 bölü 3'ün çarpımı. O da ne yapar? 2 bölü 9 yapar. Artı 2 bölü 9. C de 1 bölü 3 ile 1 bölü 3 ile eksi 1 bölü 2'nin çarpımı. O da ne yapar? Eksi 1 bölü 6 yapar. Eksi 1 bölü 6. Şimdi artı demiş ama burada artı eksi eksi yapıyor. Paydalarını eşitleyelim. Bunu 6 ile, bunu 2 ile, bunu 3 ile. Eksi 6 bölü 18 artı 4 bölü 18 eksi 3 bölü 18. Eksi 3, eksi 6 daha eksi 9 yapar. Artı 4 ile toplarsam eksi 5 bölü 18 yapar arkadaşlar. 8. sorumuz. Yukarıda verilen işlemin sonucu kaçtır demişiz. Şimdi burada arkadaşlar şöyle bir işleme baktığım zaman burada 9 bölü 17 var. Burada da var. 9 bölü 17'yi parantez dışına alalım. Yani 9 bölü 17 ortak parantezine alalım. Burada ne kalır? 3 bölü 19 kalır. Artı bunun da 9 bölü 17'sini alırsam burada da ne kalır? 16 bölü 16 bölü 19 kalır. Şimdi buradan 9 bölü 17 çarpı 16 3 daha ne yapar? 19 bölü 19 yapar. 19 bölü 19 nedir arkadaşlar? 1'dir. O zaman burası ne kalır? 9 bölü 17 kalır. Bizden istenilen cevap 9 bölü 17'dir. Bunları tek tek çarparak da yaparsanız yine aynı sonuca ulaşırsınız. 9. sorumuz yukarıda verilen işlemin sonucu kaçtır demişiz. Şimdi burada arkadaşlar şu ondalık sayıyı kesre çevirin. 0 tam %44 nedir? 44 bölü 100'dür. Şimdi bölme işleminde ne yapıyordum? Ters çevirip çarpıyordum. Çarpı 22 bölü 5'i ters çevirsem 5 bölü 22 yapar. 22 ile 44 sadeleşirse 2 kalır. Burası ne olur? 2 kere 5 10 bölü 100 yapar. Bunu da sadeleştirirsem ne olur? 1 bölü 10 yapar. Eksi, şimdi 2'yi de arkadaşlar paydasına 1 yapıp 10 ile genişletelim. Ne olur? 20 bölü 10 yapar. 1'den 20 çıkarsa eksi 19 bölü 10 yapar. Bunu isterseniz eksi 1,9 şeklinde de yazabilirsiniz.
Evet, 10. sorumuz yukarıda verilen işlemin sonucu kaçtır demişiz. Bakın bu bir çarpma işlemi. Şimdi bir eksi burada var, bir eksi de burada var. İkisinin çarpımı ne olacak? Artı olacak. Diğerleri artı olduğu için sonucumuz artı olacak. Şimdi 3 ile 3 sadeleşir. 11 ile 11 sadeleşir. 7 ile 7 sadeleşir. Geriye yukarıda ne kaldı arkadaşlar? 5 ve 1 kaldı. 5 kere 1 5. Aşağıda da 8 ve 2 kaldı. 2 kere 8 16 yapar. Bizden istediği cevap 5 bölü 16'dır diyoruz. 11. sorumuz yukarıda verilen işlemin sonucu kaçtır? Çarpma işlemi, çarpma işlemi, bölme işlemi arkadaşlar. Burada çarpalım. Eksi eksinin çarpımı artı. 2 kere 1 2, 2 kere 3 kere 5 15. Eksi ile artının çarpımı eksi. Burada arkadaşlar 7'ler sadeleşir. 2 kere 1 2 bölü 15 yapar. Şimdi artı 2 bölü 15'in eksi 2 bölü 15. Artının eksiye bölümü eksidir. Aynı sayıların bölümü 1'dir. Ya da şöyle yazın 2 bölü 15 çarpı ters çevirip çarpın 15 bölü 2. 2'ler gider, 15'ler gider. 1 kalır, işareti de eksi 1'dir. Şimdi eksi işareti nereden geliyor? Buranın işareti artı, buranın işareti eksi olduğu için. Evet, 12. sorumuz yukarıdaki eşitliğin bozulmaması için x ve y yerine yazılması gereken sayı kaç olabilir? Şimdi olabilir, birçok değer alabilir demek ki arkadaşlar. Birinci sayıyı aynen yazıyorum. İkinci sayıyı ters çevirip çarpıyorum. Eşittir 3 bölü 2. Şimdi burada arkadaşlar bununla bu sadeleşirse burada ne kalır? 2 kalır. Şöyle x çarpı ya da şöyle diyelim x çarpı 2 bölü y. Bir de başında eksisi var, eşittir 3 bölü 2 olacak. Şimdi bir defa yukarıda 3 olması için x'in kaç olması gerekiyor? 3 olması gerekiyor. Aşağıda da 2'nin olması için buranın kaç olması gerekiyor? 4 olması gerekiyor ki 2 ile 4'ü sadeleştirince 2 kalsın. Onun için x arkadaşlar eksi 3 olabilir. Y de 4 olabilir. Ya da x 3 olur. Y eksi 4 olur diyebiliriz. Bunların katı da olabilir. En küçük bu değerleri alır diyoruz. Evet. 13. sorumuz yukarıda verilen işlemin sonucu kaçtır demişiz. Önce ne yapıyoruz? Tam sayılı kesri bileşik kesre çeviriyoruz. 3 kere 5 15, 4 daha 19 bölü 5 çarpı eksi 21 bölü 19 çarpı eksi 10 bölü 21.
19 ile 19 sadeleşir. 21 ile 21 sadeleşir. Eksi eksinin çarpımı artı yapar. Yukarıda 10 kaldı. Aşağıda 5 kaldı. 10 bölü 5 ne yapar arkadaşlar? 2 yapar. Bu şekilde değil de hani sadeleştirerek yazarsanız daha iyi olur. 14. ve son sorumuz. Yukarıdaki tabloda yatay satırdaki kutucukta bulunan sayılar. Yatay dediği arkadaşlar yan duran, yani yatay. Buralar yatay. Satırlar kutucuktaki bulunan sayılar dikey sütundaki kutucukta bulunan dikey de burası arkadaşlar. Yukarıdan aşağıya bölünerek rasyonel sayı oluşturuyor. Bakın eksi 3'ü 2'ye bölmüş. Eksi 3 bölü 2. Tabloya göre A çarpı B çarpı C sonucu kaçtır demişiz. Şimdi A ne arkadaşlar? Burada yatay bölü dikey, yani eksi 3 bölü eksi 5. B nedir? 5 bölü 2. C nedir? 5 bölü eksi 5. Bunların çarpımı isteniyor. Şurası artı yapar. 3 bölü 5 çarpı 5 bölü 2 çarpı eksi 5 bölü 5. Buradan bu 5 ile bu 5 gitsin. Bu 5 ile de bu 5 gitsin. Eksi 3 bölü 2 sonucuna elde ederiz. Yukarıda 3 ve eksi kaldı. Yani eksi 3 kaldı arkadaşlar. Aşağıda sadece 2 kaldı. Sorumuzun cevabı eksi 3 bölü 2'dir diyoruz. Evet. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle 7. sınıf konular içerisinde yer alan konularda rasyonel sayılarla ilgili kendi yazmış olduğum açık uçlu soruların çözümünü yaptık. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere.